Türkiye altı Şubat'ta yaşanan depremlerin yaralarını sarmaya devam ediyor. elli binden fazla vatandaşımızın yaşamını yitirdiği felakette en büyük zararı gören şehirlerimizden biri de Hatay oldu. Bölgede evleri enkaza dönen vatandaşlar için çadır ve konteyner kentler kurulurken bir taraftan da hem kalıcı konutların hem de depremde yıkılan hastanelerin temelleri atılmaya başlandı. Bu kapsamda temeli atılan hastanelerden biri de depremde büyük zarar görerek kullanılamaz hale gelen Defne Hastanesi oldu. Defne Devlet Hastanesi'nin temelinin atılmasından bu yana kırk sekiz gün geçti. Bu süre zarfında hastanenin temelinin atılmadığına dair iddialar ortaya atıldı. Tartışmalar devam ederken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hastanenin son halini paylaştı. Bakan Koca, "Az kaldı" notuyla yaptığı paylaşımda altmış günde tamamlamak üzere yola çıkmıştık. Hatay Defne Devlet Hastanemizin inşaatı başladıktan kırk sekiz gün sonraki durumunu paylaşıyorum ifadelerine yer verdi.